Kontrol edebilir olarak göremiyoruz. Ama ne zaman ne zaman göreceğiz? Tedarik zincirinin düzelmesiyle. Tedarik zinciri ne zaman düzelir? Şu anda ilk beklediğimiz Rusya-Ukrayna savaşının bir an evvel bitmesi ve bunu petrol fiyatlarından bir an evvel, doğalgaz fiyatlarından bir an evvel aşağı yönlü görmeye başlıyor olmamız hepimizin en büyük temennisi. Ama diğer taraftan yaptırımlarla alakalı Rusya, Avrupa Birliği, Amerika bunlara ne diyor? Avrupa Birliği ülkelerine özellikle ya size artık bundan sonra doğalgazı kesmemem için, kapatmamam için satmak istiyorum ama ruble ile satacağım diyor. Hatta bundan sonra sattığım tüm ürünlerle alakalı ruble ile ticaret yapacağım. Neden? Çünkü bu yaptırımlar Rusya ekonomisini de yerle bir etti. Diğer taraftan enflasyonla alakalı olarak ne olur, ne görüyorsunuz? E şu anda yüksek, yani gelecek aydan itibaren normal olanı nedir? Yaz aylarına yaklaşmış olmamız nedeniyle mevsimsel etkilerle beraber çekirdek enflasyonun, üfenin, tüfenin bunların düşmeye başlaması beklenen bir durumdur. Ama bu gerilimlerin devam etmesi, tedarik zincirinin düzelmemesi bizi beklenen durumla karşılaştırmayabilir. Ama bu savaş devam ederken, e, tedarik zinciri böyle e, dalgalanması devam ederken, talep arz dengesi stabil ortama henüz yerleştirilememişken insanların e, ne yapması lazım? Tasarruf etmesi, e, tüketirken biraz düşünmesi, e, üretirken daha fazla iştiyaklı, şevkli davranması gerekir diye düşünüyorum. İlk defa bir ülke Arnavutluk'ta e, her ayın ilk pazarını taşıtsız gün olarak ilan etti. O gün arabaya kimse binmeyecek, binmediler. Hollanda mesela e, kamu kurumlarındaki binalar, kamu kurumu binalarında ısıyı iki derece düşürme kararı aldı. Biz de bunları düşünmeye e, hızlıca başlamamız gerekir diye düşünüyorum. Çeşitli vergi paketleri açıklanıyor bu enflasyonla alakalı en azından kontrol altına alabilme adına, ama bunlar bir nebze etkiliyor diyebiliriz. Kalıcı etkiler için hem tedarik zincirinin düzelmesi hem Rusya-Ukrayna savaşının bitmesi ya da bitirilmesi gerekir diye düşünüyorum.